Evet, Samsun Terme'deyiz. Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Bir çeltik tarlasındayız. Burada çeltik üreticisi arkadaşlarımız var. Onlardan çeltik üreticilerinin sorunlarını dinliyoruz. Hükümetten neler bekliyorlar, nelerin yapılması lazım ki üretimin daha fazla olabilmesi için kendilerinden onu diyeceğiz. Evet Musa Bey kardeşim. Buyurun.
Öncelikle merhabalar. Ben burada babadan, dededen kalma arazilerimizde yıllardır çeltik üretiyoruz. İnsanlarımız burada dişinden, tırnağından her yerini arttırarak devlete katkı sağlamak için, üretim için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Biz burada bizim nesilden sonra, ben 43 yaşındayım. Artık bizden sonra yapan olur bir olmaz ama büyük sermayenin eline düşüp de bu pirincin tekelleşmemesi, yani üretimin daha kolay hale gelmesi için birçok sorunumuz var.
Evet.
Bunların en başında desteklerimiz az geliyor.
Hı. Evet.
Mazot desteği, gübre desteği veriyor ama bizim çeltik gördüğünüz gibi adam vatandaş yakamamış otunu. İlaç desteği de istiyoruz biz.
Hı hı.
Ya
Mevcut destekler az, onun dışında ilaç desteği.
hem az hem de evet ilaç desteği.
He.
Bizim en büyük kalemlerimizden birisi ilaç. Bu ilacın bir de denetimi de gerekli. Bize ilaç firmaları bizden milyarlarca para alıyor. Ama mahsulü uyguluyoruz tarlaya. Sonuç olmayınca da hem paramız boşa gidiyor hem de ürünümüz o atılan ilaçlardan dolayı etkileniyor. Verimi ve kilo şeyi düşüyor, randımanı düşüyor.
Yani biraz da bilinçsiz bir ilaç tüketimi var değil mi? Yani he, öyle mi?
Bilinçsiz ilaçlarla alakası yok. Bu ilacı mecbur atmak zorunda. Şimdi bu adam bu tarladan çeltik alamaz. Bak ot sarmış. Güneşi kestiği zaman başak sütlenemiyor.
Hı.
Başak sütlenemeyince çeltik pirinç tanesi oluşamıyor. Biz ilaç desteği de istiyoruz.
Evet, anladım.
İlaç desteği. Bir ikincisi suyla alakalı bölgemiz, evet.
Ha, su nasıl? Evet.
Suyla alakalı devletimiz iyi kötü çalışmaları yapıyor. Genişletme çalışmaları yapacak ama Çarşambayla barajı gibi güzel bir bizim buraya yakın bir şeyimiz var. Orayla ilgili daimi su bize, evet, su ihtiyacı temin edilirse biz bu suyla da sonta suyla
Sulama.
Çarşamba değil, Salıpazarı Barajı.
Salı pazarı var.
Salıpazarı, tamam.
Salı Pazarı, Çarşamba bize,
Salı pazarı.
Orada çok çok şeydi. He.
yani bize burada 4000-5000 hektar yer susuzluktan hangi ayları diyor mu biliyor musunuz?
O da zor. Hı.
Yani Haziran'a gelmeden başlıyor susuzluk. Suyla alakalı destek.
Verim desteği şey ver.
Evet.
Yani buranın suya daha fazla suya kavuşturulması lazım değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Biz
Bir de şu dere var herhalde. O dereye deniz suyu mu geliyor?
evet, deniz suyu geliyor.
He.
Onu da şimdi kullanamıyor.
Tabii onu kullanamıyorsun.
Aslında bir yerde denizle alakası kesilse, dönemsel önü kapatılıp açılsa o deniz suyu da bize gelmez ama bu sefer de başka diğer çiftçiler artık deniz suyuyla ne yapacaksa onların <laughs> ihtiyacı var. Onun bazısı karşı geliyor.
Hmm.
Evet, bu ilaç desteği, bu suyla alakalı.
Fiyatla ilgili durum nasıl?
Şimdi
Şimdi bir de kota uygulaması var. Tarım kredinin ve TMO'nun.
söyleyeceğim, onları da söyleyeceğim.
Onları da bir öğrenelim. He.
Şimdi biz sezon başlangıcında gübrenin fiyatı bir fiyattı. Sonra %50, %60 oranında arttı.
Biz geçen seneki fiyatlar zaten düşüktü. Eğer bu aynı fiyatlarla bu seneye de girersek biz çok zor hale geleceğiz.
Hı.
Günümüz şartlarında ekonominin her şeyde enflasyonun arttığı yerde şimdi pirinç enflasyonun artışının neresine geliyor, ne kadarına yansıyor bilmiyorum ama öncelikle üretmek lazım. Üretmeden bu ülkemize bu malı üretmeden, insanların kapısına koymadan önce üretmek lazım. Üretmek için de çiftçinin bir şey kazanması lazım. Şimdi adam fabrika kuruyor. Ürettiğinden kazanıyorsa ben de kazanmak istiyorum.
Elbette tabii.
Şimdi ben çiftçiden vergi kelimesini istemiyorum.
Tabii emek veriyorsun.
Hiçbir kaleminden vergi alınmasını istemiyorum. Benim aldığımdan, sattığımdan vergi kalemini, benim bile maliyet böyle düşülür. İkincisi, bana kota uygulansın istemiyorum.
Hı.
Kooperatif.
Sayın Cumhurbaşkanımız bize her çiftçiyle alakalı konuşmalarında her zaman tarım krediye yönlendirdi. Biz de ona uyduk. Tarım krediyle gübremizi aldık, mazotumuzu aldık, tohumumuzu aldık. Bu kalemlerde hep bütün alışverişimizi onlarda yaptık. Ama gel gelelim ki mahsulümüzü yetiştirdik, satmaya gittik. Ben dedi, senin dedi, bana borcun kadar dedi mal alırım ben senden dedi.
Hı hı.
Bu şekilde olunca açıklanan fiyatların aşağısına düşmek zorunda kalıyor. Biz niye? Tüccarın kapısına gitmek zorunda kalıyoruz. Yani onlar da sağ olsunlar malımızı sokakta bırakmıyor ama bazı tüccar diyor ki ben diyor alamıyorum diyor şu an diyor. Neyi bekliyor? Malın fiyatının düşmesini bekliyor diyor.
Düşmesi bekliyor. Veya peşin ödeme yapmıyor.
He, onu da söyleyeyim.
Peşin ödeme yapar zaten fiyatı iyice aşağı çekiyor.
Evet. Tarım kredi bize bu şekilde hem gramajda mahsulüm,
Gramaj, özellikle bunu not almanızı istiyorum bu gramaj olayını.
evet pirincim,
Şimdi bizim gramajdan sıkıntı var.
evet.
Nasıl?
21'e 22'ye düştüğü zaman 22'den 23'ten aşağısını almıyor.
Randıman.
Yok, gramaj.
Ben gramajı size kısaca şöyle
Bin tanesi, bin tanesi.
Ha.
açıklayayım.
Pirincin
Özellikle bunu
Evet.
ağırlığı 21 gramdan aşağıdaysa almıyor.
Evet. Almıyor, evet.
21, 21, 22
Öyle mi?
Evet.
gram dediği zaman bizi salıyor sokağa. Biz kota istemiyoruz yani burada.
Biz çiftçilikte kota istemiyoruz. Hiçbir şeyde kota istemiyoruz.
İşte böyle bir şey yok.
Yani ne TMO'dan ne tarım krediden. Yani bunlar devletin destekli kurumları.
Tohumu kendisi satıyor bize. Tohumunu satıyor bize. Ama ben oraya o tohumu getirdiğim zaman mahsulü alıyorum.
Mahsulü
Bunun gramajdan geçmiyor diyor bana şimdi. Ya ben o zaman ne yapacağım bu malı?
Ama tüccar alıyor.
Tüccar alıyor.
Tüccar alıyor, çok düşük fiyat alıyor değil mi?
Ne yapayım?
3
Çok düşük fiyatı
Tabii ki yani.
ay sonra ödemeli alıyor.
alıyor, evet.
3 ay sonra ödeme alıyor,
3 ay sonra ödemeli alıyor.
Hem
fiyatı öldürüyor.
Fiyatı
fiyat da düşük oluyor.
Zaten enflasyon yüksek,
da öldürüyor.
Aynen.
Evet.
yüksek enflasyon.
Aynen.
Bir de paraya ihtiyacın var zaten değil mi? Ödemelerin var.
Tabii.
Çünkü çeltiye diye borçlanmışsın.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Geçmişte öyleydi. Yine değişmemişlerdi.
Sadece tohum gübre ile bitmiyor. İşçilik maliyetleri, kurutma maliyeti, biçme maliyeti. Yani çeltiğin başa pirince dönüşe kadar çok maliyeti var çiftçiye.
Elektriği de hesaba kat yani. Bu sondajı elektrikle çalıştırıyorlar vekilim.
Hanım kota koyuyor bir de, kota koyuyor. Diyor ki ben Atıyorum ben 50 ton çeltik üretiyorum aşağı yukarı.
Elektrik parasını bile %50 indirimli alması lazım.
Evet.
Diyor ki bana sen diyor 15 ton satabilirsin bana diyor.
Hiç vergi almasın yani ne kadar uygun o kadar iyi.
Gerisini satamazsın diyor.
Gerisini ne yapıyorsun?
Ben gerisini satmam için tüccara gidiyorum. Bu sefer tüccar diyor ki ben 3 ay sonra ödeme yaparım.
TMO kotayı neye göre veriyor? Yani tarım kredi, tarım kredi.
TMO değil. Tarım kredi. Her yıl değiştiriyor.
Ha.
Kendi kafasına göre.
2 yıldır kota uyguluyor bize şu an.
Evet. 2 yıldır.
Yani biz istiyoruz TMO, tarım kredi neden bize kota uyguluyor?
Evet.
Araştırılsın.
Ya ne malın varsa alsın yani.
Almıyor.
Hadi şimdi TMO şöyle bir mal alımı yapıyor.
Evet.
O da günlük kota uyguluyor. Diyor ki ben senin diyor bugün diyor 20 ton malını alabilirim diyor.
Evet.
Hı.
15 ton malını alabilirim diyor.
Ama mal çıkıyor, depolayamıyorsun değil mi?
Evet, depoluyor.
Depolama imkanı var mı?
Şimdi ben yok imkanım yok.
Yok. Adam şurada burada kurutuyoruz.
Kurutmadan çıktıktan sonra evet.
30 tonu bana veriyor. Ben bunu şimdi nakliyecide tutamıyorum.
Evet.
Ben bunu boşaltmam lazım o günün içinde.
Evet. Hep maliyetlerimizi
Almıyor o gün.
Ya, o gün de almıyor.
yükseltiyor.
Almıyorum, almıyorum dediğin anda mal fiyatı düşüyor bir anda.
Almayan o dediği zaman da
Şimdi baştan anlatayım da 15 gün önceden şeyden randevu almamız
yani ben
Randevu almamız
lazım.
Tamam.
gerekiyor.
TMO'da.
Tamam.
Biçmeyi ayarlayacağız.
Ama bak 15 gün sonra her şeyi ayarlaman lazım.
Evet.
Hava şartı,
Evet.
Nasıl ayarlayacaksın ama?
yani
yağmur yağdıysa olmuyor. Biçerci arıza yaptıysa olmuyor.
Biçmeye, kurutmaya.
Kurutma arıza yaptıysa olmuyor. O gün veremiyorsun. Vermediğin zaman randevun iptal, mal elinde kalıyor. Patladı gitti. Nasıl ayarlayacağım bunu?
yani
Hava muhalefete göre.
Çok zor canım tabii.
zor.
Evet.
Kim yapacak bunu yani?
Ya işte.
Yok yani sen dediği günde veremezsin bunu.
Diyor ki bize yok yok
Hiç marj tanımıyor mu? Yani 15 gün sonra dedin, 2
Yok yok kesinlikle.
yok yok.
gün sonra 2 gün öncesine kadar olabilir falan diye.
Hayır hayır. O gün vereceğim diyor. O günü sana
Hayır hayır.
Abi hava şartlarını sen belirlemiyorsun ki.
ayırmış. Evet.
Kurutma yerini sen belirlemiyorsun.
Aynen.
Tekrar randevu alacaksın. Randevu sana ne zaman verirse.
E ondan sonra randevu versek mal ne yapacaksın 15 gün o zaman tekrar?
Sonra ben 15 gün sonra bu çeltiğin olacağını nereden kestireyim?
Nereye koyacağım 40-50 ton malı?
10 gün güneşli gider olur. 10 gün yağmurlu gitmez olmaz çeltik. Yani biçim
Şunu yapabiliyor musun? İstediğin kadar randevu da alamazsın. Hani peşi peşine diyelim ki
Alamıyorsun. Onlara
alamıyorsun.
bir randevu
istediği gibi.
Yok yok.
alayım falan desen hani biri tutmazsa öbürü tutsun diye.
Ben şimdi bu malı
ÇKS'n de sınırlı.
ÇKS'ne göre, ÇKS ile sınırlı.
ÇKS'n de sınırlı.
Yani bizi her türlü zorluyor.
alsam bile ben kurutsam bile gideceğim bir yere boşaltacağım o malı tekrar. Tekrar bir daha kaldırmam gerekiyor yani. Başka türlü yapamıyorsun yani.
O imkan da bizde yok.
Bu doğrudan gelir desteklerini de
Yani velhasıl tüccar, tüccar, tüccar. Tüccara gitmek zorunda kalıyoruz. O da bizim belimizi büküyor.
Biz çiftçi olarak tohumu toprağa attığımız zaman acabalarla düşünmek istemiyoruz. Acaba benim malım para edecek mi?
Gelecek.
Acaba benim malım çok dökecek, az dökecek mi? Çok dökecek mi? Acaba benim malım satan olacak mı? Biz bu acabalarla istemiyoruz yani.
Yaşamak istemiyor. Bu şartlarda üretim yapamayız diyorsun.
Yani bu biz şu an yapıyoruz ama bizden sonraki neslin yapacağını ben düşünmüyorum.
Yok yok, yeni nesil yok bu işte.
Yine bizden sonraki neslin
Değil mi?
Yok.
düşünmüyoruz. Ben de düşünmüyorum.
Yok, biz çalışmaya insan bulamıyoruz ya.
Evet.
Kendi gücümüz yetmiyor.
Şimdi şu arkanın
E sen tabii kendi çocuklarınız da ilgi
bak
Yok yok, onlar da istemiyorlar.
göstermiyordur muhtemelen değil mi yani? İstemiyor tabii.
Birçoğu istemiyor.
şimdi şöyle söylemek şu arkanıza bir bakar mısınız?
Görüyor çünkü senin yaşadığın zorluğu.
Şu hale bakın. Bu arazi bu şekilde olmaz.
Cibek var.
Bizim şu anda kullandığımız ilaçların hiçbiri etki yapmıyor.
Fayda etmiyor.
Yani ilaçların dozajını çektiler.
İşte az önce Musa bilinçsiz ilaç tüketimi dediğim de o.
Yok bilinçsiz değil. Bilinçsizle alakası yok.
Bilinçsiz değil mi? Ne için peki?
Biz bilinçliyiz.
İlacın kalitesi.
Biz bunu yıllardan beri yapıyoruz.
Hay hay şu olabilir yani yönlendirme yoksa işte yani.
Uygulama tekniğimizi tabii o şekilde bilinçsiz, doğru.
Şimdi ha öyle.
O anlamda diyorum, o anlamda
Ha
Evet, evet.
diyorum.
şimdi şöyle söylüyorum. Bu dozajlar tamamen çekildi. Hiç yakmıyor. Ne atarsa istersen abi kafasına dök. Mahsulü yakıyorsun, otu yakamıyorsun. O sorunumuz var şu anda bizim.
İlaç firmalarının
İlaç etkisini göstermiyor.
Bak şu adamın oğluna zarar yani bu
denetlenmesini istiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
adam. Ne yapsın bu adam şimdi ya?
Bu ilaçlar nasıl ruhsat verildi?
Bu adam ne
Bu adam hiç pişmesine gerek yok.
Hiç pişmesine gerek yok yani.
Evet, evet.
Yazık günah bu çocuk. Geçen sene de aynıydı bu çocuk.
Yok yok.
Yani biz
Aynıydı yani. Hiç yakmadı.
Yok yemez.
Aynı yakamadı yine. Bak hep ot bu.
Hiç pişmesine gerek yok.
devletin tarım örgütlerinin de gezmesi lazım yani.
Ha işte burada ilçe tarım falan mesela geliyor mu, bakıyor mu, bu ilacı kullan
Evet. Yani kesinlikle ben tarlamda öyle kimseyi görmedim yıllardır.
İlaçlar birbirini tutmuyor.
falan diye bir yönlendirme yapılması gerekmiyor mu bunların ya?
Yetersiz yakında, kullanımda.
Şimdi nereden bilsin yani adam bir sürü emek vermiş ya.
Bir de şu var.
Burada bir maliyet var değil mi?
Tarım Bakanlığı ruhsat vermiş bu ilaca.
Milletvekili dronlarla ilaçlamaya başladılar.
Fakat ilaç üzerine yazılan etkiyi gösteriyor.
Bütün sebzeler köyün şeyi de bitti.
Dronelama ilaçlaması yapılmıyor burada.
Göstermiyor yani. İlaç etkiyi göstermiyor.
İlaç
Burada yapılmıyor mu?
Yapılmıyor, yapılmıyor.
En büyük sıkıntımız bu yani.
İnşallah.
Bizim çift.
sen bana aspirin yazmışsın ama aspirin ağrıyı kesmiyor
Bir iki sene yaptılar, bizi mahvettiler.
Ha, aynen böyle bu.
gibi bir şey. Yani biz ne yapalım? Biz 10 kat dozajını kullansak da yakmıyor.
İlaçların üretiminde sorun var vekilim. Yani.
Aynen öyle.
İlaçların üretiminde
İlaçlar
Üretiminde sıkıntı var şu anda.
ve satılan ilaçların
denetimsiz.
Denetimsiz.
denetiminde de sorun var.
Denetimsiz.
Denetimsiz.
Yani
Denetimsiz.
İlaçları tutmuyor, yakmıyor.
Bu ilaç da çeltiğin en önemli kalemi.
Artı bir de bu doğrudan gelir desteklerinin mecliste
En önemli
En
güncellenmesi lazım.
kalemi.
önemli kalemi.
en önemli.
Kesinlikle. Yani ben gübreyi az atarım, çok atarım. Tohumu az atarım, çok atarım ama bu ilaçtan bu otu eğer etkisiz hale getiremezsem verim de düşüyor, döküm de düşüyor.
Yani yabani otun olmaması lazım.
Şekil A'da
Evet.
Kesin. Evet.
görüldüğü gibi olur ha işte.
Yani bu şekilde
Bak şimdi bir ilerideki yer tertemiz. Bak hiç ot gözükmüyor. Bak bir ilerideki yer bak.
En üstteki.
Bak temiz tarla öyle olması lazım.
aynen aynı şekilde.
Sanki başak olmuş gibi.
Heh, aynen.
Evet.
Burası temiz tarla.
Peki bugün çeltikçilerin sorununu Terme Cumhuriyet Mahallesi'nden dile getirmeye çalıştık.
Ya bu tek değil yani.
Aslında benzer sorunları biz daha önceden ne derler Tekirdağ, Edirne bölgesinde de benzer sorunları dinlemiştik.
Herkes.
Bafra'da da benzer sorunlar var. Girdi maliyetleri bir sorun. Desteklerle ilgili çiftçinin sorunu var. Sonra malı ürettiği zaman hadi ilaçla ilgili sorun var. İlaç denetimi yapılması lazım. İlaçlar etkisiz deniliyor. Ama ürettiği malı pazara verdiği zaman pazara yani satma imkanlarıyla ilgili sorunlar var. TMO'nun kota uygulaması, randevu uygulaması, efendim tarım kredinin kota uygulaması, dolayısıyla gramaj uygulaması çiftçinin malının elinde kalmasına veya işte dolayısıyla düşük fiyatla tüccara satmasına, piyasanın düşmesine ve zarar etmesine neden oluyor.
Gramaj uygulaması.
Ve burada çiftçi şunu söylüyor. Diyor ki artık biz biraz da alışkanlık, biraz da memlekete bir katkı olsun diye üretim yapmaya çalışıyoruz. Fakat bizden sonraki gelen nesil bunu üretmez bu şartlarda. Yani bu kadar acabalarla değil mi? Bu kadar acabalarla üretim olmaz.
Evet, evet.
Biz önümüzü görmek istiyoruz. Devlet sesimizi duysun istiyoruz diyor. Biz de bunu buradan devletimizin yetkililerine duyurmaya çalışıyoruz.